Son bir yıldır girdi maliyetlerinin özellikle de yem, elektrik, su ve mazot gibi üretimi ciddi manada etkileyen kalemlerin fiyatlarındaki yükselişe dikkat çeken Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Edip Yıldız, Birlik Yönetim Kurulu'nun süt sanayicileriyle yaptığı görüşmeler sonunda iki nokta seksen liraya yirmi kuruş ilave edilerek çiğ süt alım fiyatının üç liraya yükseldiğini açıkladı. Çiftlik sütlerinin kalite ve tonaja bağlı olarak belirlenen fiyatın üstünde değerlendirileceğine dikkat çeken Yıldız, süt üretiminde en önemli girdi maliyeti olan yem konusunda da Türk Şeker'le yaptığımız organizasyon çerçevesinde uygun fiyatlarla yem satışlarını sürdürüyoruz. Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak yetiştiricilerimizin her daim yanında olmakta kararlıyız, dedi. Edip Yıldız, sektörümüzün önemli sorunlarından birini çözmek amacıyla çıktığımız bu yolda sektör paydaşlarımızla birlikte hareket ederek ülkemizin kanayan bir yarasına merhem olmak istiyoruz. Tüm üretim sektörlerinde olduğu gibi süt üretiminde de üreticinin en çok ihtiyacı olan temel unsur istikrardır. Belirlenen fiyatın her dönemde en zor şartlar altında sağlıklı nesillerin yetişmesi ve ülke ekonomisine katma değer sağlamak için çalışan yetiştiricimize hayırlı olmasını temenni ediyorum şeklinde konuştu.